Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zula Mobile oynuyoruz. Bakalım, daha ilk defa oynayacağım. Hayırlısı bakalım. Öleceğiz, kalkacağız. Düştüysek kalkacağız inşallah bakalım. Herkese iyi seyirler. Hemen başlatıyor muymuş ya?
İntikam.
Bunun ayarlarını yapmamız lazım. Ben bu silahı almadım bir de. Lan nereye gidiyorsun? Oo, bekle beni. Vay arkadaş ya.
İntikam.
Of of. Bomba nerede bunda ya? Ha, oradaymış. Lan. Hain. Arkadan sıktı. Ya arkadaş. Şunun ayarlarını yapmadan rahat oynayamayacağız belli.
Katil avcısı. 2 kişi. 3 kişi. Lider katili.
Kasap.
Yanımızdan geldi sıktı ya. Yanımızdan geldi sıktı ya arkadaş ya. Oğlum arkacılık yapmayın ya. Bro.
İntikam.
Ya arkadaş bu nedir ya? Herif ne kasıyor arkadaş ya?
İki kişi.
Adam bizi elinde oyuncak etti ya. Adam bizi elinde oyuncak etti kardeşim ya. O ne lan? Oha. Adamlar havada uçuyor. Bu ne saçmalıktır ya. Sıksana arkadaşım ya. Sıksana.
İntikam. Lider katili.
Oha, bombaya oturdu.
Lider katili.
Bu hep geliyor arkadan sıkıyor. Hep geliyor arkadan sıkıyor ya. Bekle orada bekle.
Katil avcısı. Lider katili.
Oha, attım bombaya bak ya. Bu ne oğlum, bu ne saçmalık ya.
İki kişi. Üç kişi. Lider katili.
İntikam. Lider katili.
Kasmasa kasıyor.
İntikam. Lider katili.
Adamsın adam.
Tam kafadan. İki kişi.
Lan.
Üç kişi. Lider katili.
Dostum kasıyorsun, çık. Çok kasıyor bu adam ya. Bu adam çok kasıyor ya.
Maçı kaybettin.
Şimdi biz bunda 19 kere mi öldük? 19 kere mi öldürdük? Onu anlamadım yani. Neyse. Böyle bir ilk deneyimimiz oldu. Toplayalım. Lobiye bir dönelim arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi ilk defa oynadım ama bakalım. Görevlerden 2 yıldız, bunlar neymiş? Satın mı alacağız bunu? Ne gerek var?
Neyse arkadaşlar. Videoyu burada kesiyorum. Videoyu beğendiyseniz ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olup aşağıda yorum kısmına yazarsanız çekmem gereken oyunları sizin için inceleyip çekerim. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni takipte kalın. Güzel oyunlar çekeceğim sizler için. Teşekkür ediyorum.